Aşk, kimseye niyazı ve ihtiyacı olmayan Allah'ın vasıflarındandır. Ondan başkasına aşık olmak geçici bir hevestir. Ey aşkı kutluluk göğünde uçanlara kol kanat veren, uçanların uçuşunu arttırıp duran sevgili! Senin sevda halkanda ruhanilere çeşit çeşit haller gelmedi. Ben batanları sevmem sözünde gerçekten de suretlerden arınmışlık var. Gizli şeyleri gören gözlere her an senden şekiller, suretler görünmedi. Gönüller senin yüzünden baş aşağı gelmiş, yeryüzü bir kan denizi kesilmiş. Ey aylardan da üstün, yıllardan da güzel sevgili! Sana ay diyemem ben. Dağ gamınla yarılmıştır da, o gam ta içine çökmüştür. Bütün bu keremler, üstünlükler senin kereminden, senin lütfundan bir katrecik kan elde etmiştir de, o yüzden gelişip yetişmiştir. Ey uluların dayanağı! Ey uluların güvenci! Bizi de onlardan say. Bilirsin ki kuyruklar da başlarına uyup gider. Topraktan ulu bir er düzer koşarsın da melekler bile kıskanır. Senin peşin parana karşı can bile müflis hale gelir. Bütün mallar, mülkler yerlere döşenir, ayaklar altında kalır. Kimin kolu kanadı olursan ne yücelikler elde eder, o ne ululuklara kavuşur. Hali böyle olan kişilerin de benler vardır yüzünde, güzelleştikçe güzelleşir. İlahi, tutalım ki dikeniz, hem de kötü bir diken. Fakat diken de gülle bir aradadır. Sarraf altın tartarken teraziye miskalle beraber arpa da koyar. Ey sevgili! Aşk tüm bir iş, bizse bir parçasıyız. O uçsuz bucaksız bir deniz, bizse bir katrecik. O yüzlerce delil getirmede, bizse o delillerle doğruyu bulabiliyoruz ancak. Gök aşkla uzlaşıp dönüyor. Aşktan mahrum olunca yıldız bile tutunup sönüyor. Beli bükülmüş dal aşkla elif gibi doğruluyor. Fakat aşksız kalınca elif bile dale dönüyor.
Söz bengisudur çünkü ledün bilgisinin aşkından doğmuştur. Ya Rabbi, canımızdan aşkı eksik etme. İyi işlerimiz meyve versin. Çoğaldıkça çoğalsın. Söz mana ehline az da olsa çoktur, uzadıkça uzar. Yeter mi yeter. Fakat suret ehline çok söz bile kifayetsizdir. Ey en küçük bağışı dünya mülkü olan Allah'ım, ben ne diyeyim? Sen gizli olanı dahi biliyorsun. Ey daima ihtiyaçlarımız için sığınak olan, biz yine yolumuzu şaşırdık. Biz zayıf bir halde, aciz bir halde dileğimizi tapına arz ettik. Artık birbirine ulanan, zevali olmayan, sınırı bulunmayan rahmetinden sen ihsanda bulun. Ey alemlerin Allah'ı, ey yardımcıların en yardımcısı, bizi sana aşık kullarından ayırma.